Burası iyice altın gününe dönmeye başladı. Kusura kalmayın, ben ufak ufak işe gitmek zorundayım. Geç kaldım çünkü. Yani ben böyle çok şey yapamıyorum. Kadir Bey kusura kalmayın. Yani kadınlar arasında falan. Kolay gelsin, görüşürüz. Çok memnun oldum tanıştığımıza. Eyvallah.
Erman abicim beni de bekle, ben de geliyorum. Hadi görüşürüz bir tanem. Babacığım görüşürüz. Abiye Hanım görüşürüz. Hayatım, Berin Hanım görüşürüz.
Hayırdır lan, sen nereye geliyorsun?
Ben de işe, daha doğrusu kendi işime Erman abi.
Öyle mi? Aa, arabayı gördüm dün gece. Bakımdan çıktı galiba.
Evet, 3 aylık bir bakım ve servis onarımından sonra nihayet arabayı çalıştırabildiler Erman abi.
Maşallah de, maşallah de. Olan var, olmayan var yani. İyi o zaman beni de iş yerine bırakırsın, hadi gidelim.
Bırakırsın derken, hadi gidek derken?
Bırak yani arabayla, ne olacak ki?
Bırak, şimdi ben aslında arabayı aldığımda, şimdi başka bir yoldan, belki uzun bir yoldan daha kısa bir yerden gidersem sana uzun ters bir şey olmasın.
Gökhan. Gökhan, kaç yaşındasın sen?
38.
Bak oğlum, bak beni sinirlendiriyorsun bazen. Bak ben sana iyi davranmaya çalışıyorum. Sen iki tane insanın bisiklete binip aynı anda pedal çekmenin ne demek olduğunu biliyor musun? Bak seni var ya her sabah sırtımda taşıdım lan ben. Bak ayaklarımı görüyor musun? Ne hale geldi. Ben ağzımı açık bir şey dedim mi? Nankörlük etme bak Gökhan. Nankörlük etme.
Abi inan namkörlük etmiyorum. Ben sadece hani uzun bir yoldan giderim, seni işe geç kalmana neden olurum. Ondan sonra üzüntü duymayayım, mahcup olmayayım. Sıkıntı yaşama yani sen işte...
Bak, bak, bak. Bunu görüyor musun? Ya.
Tamam, ben çantamı alıyorum. Arabanın orada da seni bekliyorum abi.
Çabuk. Anana bak ya. Anana bak ya. Anana bak ya.
Abiye Hanım, ben terlikleri unutmuşum, ayakkabılarımı almamışım. Onları alayım. Tekrar görüşmek üzere. Hemen abi bekliyorum.
Kadir Bey, damat iyi olan da biraz kot kafa kot. İyi çocuk yok. İşe çok geç kaldım. Size bol muhabbettir. Kolay gelsin. Hadi hadi abi görüşürüz.
Evet, biz de artık kalkalım çünkü babam yol yorgunu, böyle biraz dinlenmesi lazım.
Sevalcığım bence de bize doyum olmaz. İnsanın gerçekten bize misafirliğe geldiği zaman akşama kadar oturası, hatta yatılara kalası geliyor, öyle değil mi? Hem zaten anneciğimin de istirahata ihtiyacı var.
Tabisi kız.
Anlıyorum tabii, çok haklısınız. O zaman size iyi günler.
Ya kızım biraz daha otursaydı çay, kek, börek filan ikram ederlerdi belki. Ha?
Tabii tabii. İnanır mısınız Kadir Bey? 20 yıldır bu evde yaşıyorum. Ta hala ne börek ne de kek gördüm.
<laughs> Yani siz yarım saat oluyor geleli, onları bekliyorsunuz ya, bence beklemeyin. Hadi beraber çıkalım. Gelin gelin.
Günler.
İyi günler, hoşça kalın. Gel kızım.
Gel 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 gel.
Yolcu gidelim bari gel.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba.
Ayaklarla mı giriyorsun?
Evet. Tabii babacığım buyurun ayakkabılarınızla girebilirsiniz.
Ne hoş kadındı değil mi?
Hangi kadın ne hoş kadındı babacığım?
Sizin komşuların annesi Berrin Hanım. Hayat dolu. Enerjik, neşeli, şahane birisi. Ne var biliyor musunuz çocuklar?
Ne var babacığım?
Ben bu evi sevdim aslında.
Yapma ya. Neden?
Ne güzel bahçeli, iki katlı ev işte. Aferin damat.
Sağ ol babacığım.
Yine de fazla şımarma. Gözüm üzerinde.
Tabii ki ama tabii ki, tabii ki.
Ne diyorum biliyor musunuz çocuklar?
Ne diyorsunuz babacığım?
Ben burada sandığımdan daha çok kalacağım sanırım.
Aa öyle mi? Ne güzel. Çok güzel, harika bir haber bu. Çok güzel.
Yanlış hatırlamıyorsam şu sizin kuzular sık sık size misafirliğe geliyorlarmış. Değil mi kızım?
Evet. Evet babacığım. Evet.
Güzel. İnşallah Berrin Hanım da gelir.
Kuzular babamın ruhunu ele geçirmeden muhakkak bir şeyler yapmamız lazım aşkım. Yoksa göz göre göre babamı da kuzulara kurban vereceğiz.
Ne yapabiliriz bir tanem? Babam bir şekilde işte Abiye Kuzu'nun annesine gönlünü kaptırdı. Ya gönül bu. Ota da konar, bota da konar.
Bota mı?
Evet aşkım, ben mesela geçen sene hani kışın bot şova gitmiştik ya. Ben orada bir bota aşık olmuştum. Gönlümü kaptırmıştım mesela. Onun gibi bir şey işte.
Gökhan, Gökhan sen ne saçmalıyorsun Allah aşkına?
Ne saçmalıyorum Allah aşkına? Ya, Abiye Kuzu saçmalayıp böyle izah edince bu oluyor ama yani ben söyleyince mi olmuyor yani? Seval?
Ben biraz bahçede duracağım çocuklar.
İsterseniz dışarı çıkmayın babacığım. Çünkü hava biraz serin, üşütürsünüz.
Yok, bana bir şey olmaz. Hem bakarsınız Berrin Hanım da içeride daralır. Hava almak için bahçeye çıkar. Çitlerin dibinde biraz laflarız. Bu bahaneyle.
Eyvah eyvah. Gökhan, kuzularla ilgili gerçeği babama acilen anlatmamız gerek.
Hangi gerçeği aşkım?
Kuzuların sandığı gibi mükemmel insanlar olmadıkları, tam tersine ne kadar zararlı ve tehlikeli insanlar oldukları gerçeğini tabii ki aşkım. Yalnız babam bize inanmayabilir. Onun için bu gerçeği kendisinin yaşayarak görmesi lazım.
Yani?
Yani bu akşam bütün kuzuları buraya yemeğe davet edeceğiz. Ve babam kendisi şahit olacak kuzuların bütün iğrençliklerine.
Of of. Arkadaş şu dünyada ne ballı adamlar var ya. Adam almış 19 yaşındaki kızı. Ağzı var dili yok. Paşalar gibi takılıyor biliyor musun Gök adam? Yani inanamıyorum ya. Benim abiyemin hem ağzı var hem dili var hem çenesi var ki 17 yıldır daha kapandığını görmedim. Ömür törpüsü mübarek.
Hangi adamdan bahsediyorsun Erman abi?
Bizim abiyenin dayısı ya Gökhan. Özcan dayı. Bir dönem Avrupa'da yaşadı, şimdi Türkiye'ye kesin dönüş yapmış.
Ha.
Bir süre bizde kalacak. En seslilerindendir bu.
Abiye kuzu familyasından bir adam daha mı geliyor yani sizin eve, yan eve?
Sen benim halime acı Gök adam. İyice iş güvey oldum çıktım vallahi.
O avarel suratlı gitti mi?
Gökhan mı?
Evet. Başka avarel suratlı var mı bu evde?
Aa, evet. Siz bahçedeyken çıktı babacığım. Bu sabah çok geç kaldı çünkü işe. Böyle acilen çıkması gerekti ama size çok çok selamlarını söylememi <laughs> istedi.
Sen neden işe gitmedin peki?
Ben mi?
Hı.
Ben izinliyim çünkü. Siz geldiniz ya bu hafta, onun için bankadan izin aldım.
Hı.
Sevalcığım.
Sevalcığım.
Seval.
Seval.
Gökhan'cığım bak hala yavaş gidiyorsun. At arabaları bizi geçiyor. Hala farkında değilsin ve ben işe geç kalıyorum bak. Yavaş yavaş sinirlendirmeye başlıyorsun beni bak. Bak yine bindik bu arabaya.
Tamam Erman abi, sinirlenme. Yani sırf bak sen istiyorsun diye 30 kilometreden 40 kilometreye çıkıyorum şimdi, dikkat et.
Ne diyorsun lan sen? Hız yapacaksın yani.
Biraz yapacağım artık, ne yapayım?
Aman aman yolda başımıza bir şey gelmesin, bir emniyet kemerimi takayım.
İyi olur abi. Sıkı tutun Erman abi, sıkı tutun.
Bugün bir market Schumacher gerçekten hani 40 kilometreyi 40'la geçen insanlar yani. Senin de o şekilde şey yapman lazım.
Abi dikkatimi dağıtmazsan istersen sessiz olalım şu anda çünkü ben...
Tamam tamam konuşmuyoruz tamam. Yalnız basman lazım ona göre.
Evet abi. Hız kontrolü kaybettiriyor zaman zaman, dikkat etmek lazım buna abi.
Yalnız bunları 20 ile yapıyorsun. Bence biraz 40'a getir o ibreyi. Ver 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 gazı ver.
Veriyorum abi, yavaş yavaş yavaş.
Yavrum küsme gaza, kurban olayım küsme ya.
Seval.
Seval.
Açınsanız o kapıyı.
Sevalcığım açılsanıza.
Anneciğim bunlardı. Seval.
Ha?
Kızım ne duruyorsun hala? Neden açmıyorsun kapıyı? İnsanlar ağaç oldular evladım.
Babacığım gel sen. Onlar öyle.
Evladım ayıp oluyor.
Onlar öyle konuşur konuşur giderler. Hadi gel şimdi. Biz bakma o tarafa, bakma. Oyunumuzu oynayalım. Hamle sırası kimdeydi?
Seval.
Ne saçmalıyorsun Seval kızım? Ayıp. Aa, ben açayım.
Ay nefes alamıyorum Seval.
Ay bayılacağım burada abi.
O, özür dilerim. Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Ay çok teşekkür ederiz. Seval'a kalsa bizi akşama kadar kapıda bekletecekti. Yalnız kapıyı açarken ben burnumda beraber götürüyordunuz.
Özür dilerim efendim, çok affedersiniz.
Sizin evet bu kız biraz yavaş galiba. Geç hareket ediyor.
Anneciğim hadi geçin oturalım.
Ben nereye oturacağım abiye?
Anneciğim tabisi en baş köşeye sallangaça.
Sallangaça mı? Ay kız.
Buyurun. Ay anneciğimi sallayayım.
Aman abiye.
Ay biz Erman'la ilk geldiğimizde.
Kızım dur başım döndürttün. Ay.
Yardımcı olayım.
Olsun, olsun, olsun.
Ama nazar, nazar, nazar değdi sanıyorum.
Olsun.
Evet.
Kızım yavaş yapsanıza.
Yavaş yavaş.
Anneciğim ben mi?
Şunu şöyle alalım.
Siz şu ormanı buradan kaldırırsanız.
Kızım bu ağacı niye buraya koydun evladım?
Bak hiç cevap da veriyor mu? Hiç zevki yok. Evet böyle ağaç konur mu?
Ha, öyle bakıyor orada öyle.
Biz de biliriz koymasını da. Doğada kalsın istiyoruz ağaç. Benim evde var.
Abi bu sallangaç olmuyor kızım.
Arabayı iyice toparlamışlar mı? Kontrol etseydim bir Gökhan'ım. İbreler mibreler yerinde güzel bir şey yapmışlar bak.
Evet abi, kontrol ettim. Gayet güzel çalışıyor gördüğün gibi.
Güzel güzel.
Sağlam arabalar bunlar ya. Yani ben biliyorum her şeyi güzel yapıyorlar. Yalnız Gökhan'ım burada bir kablo takmış, bu böyle olmaz yani. Bunu güzel monte etmek lazım. Bunu eli kolu dolanır diye şey dedim de bu ne ki?
O benim MP3 çalarımın kablosuydu abi. Yani arada telefonumu takıp müzik falan dinliyordum ama artık...
Ha, pardon pardon. Ben zannettim ki sanki bir şey unutmuşlar diye. Neyse onu bir sigortasına attırır şey yaparız ya onu, yani o oradan şey geliyor yani, o tam böyle şey yapıyorlar ya böyle, hani onu adapte ederim ben ya. Sen şey yapma yani, arkada kalsın. Biraz da saatin müzik dinleme yani. Mesela yolda giderken dikkat dağıtıyor. Dikkat dağıttığı için kazalar oluyor. MP3 nedir ya? Bu ne demek yani? Biz Türk'üz. MP3 ne demek? Dinleme cihazı gibi yani. Olmaz. Sen aç radyoyu dinle. Bir tane var, MP'si var, 3'ü var, 4'ü var, 5'i var, 6 tane kanalı var. Ne yapacaksın MP3'ü ya? MP3 bir tane 3 mü çalıyor?
Yani her şeyi çalıyor da bana hayatıma ve arabama yaptığın katkılardan dolayı sana sonsuz teşekkürlerimi sunmak istiyorum Erman abi. Çok teşekkür ederim.
Bu ne lan? Ben de zannettim. Gemi geçti zannettim ya.
Şunu alalım isterseniz, bir kaza olmasın. Müsaadenizle efendim.
İktiremiyorum yalnız.
Abi, kızım su topla, başımı döndürttü bu.
Anneciğim. Stopla diyor anneciğim. Anneciğim.
He.
O zaman seni dev plazmanın karşısına koyalım. Gel orada otur.
Al beni.
Gel.
Buyurun efendim.
Hadi bakalım.
Ha, şuraya mı dedin?
Gel anneciğim, gel buraya otur.
Geldim anam. Sevalcığım.
Ben de şöyle geçip... Aa, tavla mı oynuyordunuz? Ay Sevalcığım, anneciğimle beraber size sabah espressosuna gelmemiz ne kadar güzel oldu değil mi?
Evet Abiye Hanımcığım, gerçekten şu anda hislerimi tarif edecek kelime bulamıyorum ben.
İşte anneciğim, biz Seval'ımla birbirimizin böylesine canısı ciğeriyizdir. Ne o bensiz ne ben onsuz yapabiliriz. Sabahları beylerimizi işe gönderdikten sonra ya o bana koşar ya ben ona.
Ay ne kadar iyi. Bundan sonra ben de gelirim sabah ekspres kolarına abiye.
Anneciğim tabii gelirsin. Hem onların dev plazmaları da var, dizilerimizi burada seyredebiliriz. Nasıl olsa hiçbirimizin işi gücü yok. Sevalcığım da işten kovulduktan sonra artık onun da işi gücü yok. E zaten bu gidişle biraz da zor bulur iş güç.
Abiye ben sana diyorum. Bu kız yavaş. Onun için de kapasiteli bir iş bulması zor zavallının. Şşş,
Şş, ya baba bir şey söylemeyecek misin ya bunlara?
Seval, hani sen izne ayrılmıştın? Bir haftalık.
Ay yalnız ne izni? İzin falan değil. Seval'i kovdular. Resmen affedersin. Sevalciğim biraz sessiz lütfen. Resmen affedersiniz.
Ah.
<laughs> Tekmeyi bastılar, kapının önüne koydular. Ay.
Ay.
Gelir mi? Tavlayı kenarıya çekebilir miyim?
Ben alayım.
Teşekkürler. Seval. Gel canım. Gel. Seval. İktirir misiniz buraya?
Gel kızım, gel yavrum.
İktirin.
Evladım geç şöyle.
Kalkınmanıza gerek yok.
İktir, iktir.
Gel canım.
Gel canım gel.
Gel.
Ah biliyorum ben bunun huyunu biliyorum çünkü biliyorum.
Seval.
Gel. Ağla canısı ağla.
Canım gel.
Ağla canısı ağla canısı.
Ay fena oluyorum bak.
Ah ağla. İçini boşalt, içini dök, dök. Bunlar hep mutluluk gözyaşları.
Seval. Seval.
Ağla canısı ağla. Ağla canısı ağla. Beni sevdiğinden ağlıyor.
Abiye. Bak söyle ona ağlamasın kızım. Ben de duygusallığa geçiş yapıyorum şu noktada.
Anneciğim ben de zaten duygusallığa geçiş yaptım. Sen de geç, bırak boş ver. Gel ağla canısı ağla. Ağla canısı ağla.
Ağla Seval.
Ağla canısı. Aa, amcacığım. Gelin. Ağla.
Ağla.
Ağla canısı ağla.
Hmm.
Ay ağla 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 canısı. Ağla canısı. Oh.
Gökhan nerede?
Türk malı, Türk malı. Türk malı, Türk malı. Türk malı, Türk malı. Türk malı, Türk malı.
Niye durduk Gökhan'ım?
Anlamadım abi. Herhalde ileride bir kaza olmuş ama birazdan açılır yol.
Ya yol kapalıysa ben başka bir yol biliyorum. Gel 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 başka yoldan gidelim hadi hadi.
Abi ne demek gel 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 şimdi ne gerek var canım? Biraz bekleyelim açılır zaten.
Gökhan'ım benim bekleyecek halim yok. Postaneye geç kaldım. Postaneye geç kaldığımı da cinnet geçiriyorum biliyorsun. Yani anlatamıyorum ben sana derdimi. Nereden bindim arkadaş ya? Bu yolları postanecinin başka kimse bilmez. Ayrıyeten ben bir sürü kestirme yol biliyorum. Araba gelmeden çık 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 çık. Değil mi?
Tamam abi tamam anladım.
Hadi hadi hadi.
Tamam abi çıkmaya çalış.
Ya araba geldi be. Araba geldi be.
Pardon biraz geriye alabilir misiniz? Pardon biraz geriye alabilir misiniz?
Ya. Bir dakika.
Ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika ya. Ya ne kornaya basıyorsun oğlum? Ne kornaya basıyorsun? Yol kapalı, görmüyor musun lan?
Erman abi.
Ne yapacaksın? Arabanın üstünden mi uçacaksın ha? Arabanın üstünden mi uçacaksın? Tat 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 tat. Bak kendine gel.
Erman abi tamam.
Bak sen tabiri tanımıyorsun. Lan bak bana el kol hareketi yapma, bak görüyorum buradan. Görüyorum. Sen kime el kol hareketi yapıyorsun? Bak arabadan inerim, oraya gelirim. Seni o antenin alır kıvırır. Anlıyorsun değil mi? Bunu görüyor musun lan? Okuz. Bak sen tabiri tanımıyorsun.
Erman abi tamam, bir sakin ol tamam.
Ya Erman abi Erman abi deyip adamın asabına höm höm deyip durma ya.
Ama hayır ben geriye alıp şimdi çıkacağım, hiç sen merak etme.
Biraz hareket et, sen de çıkar kolunu.
Tamam abi ben
Bizi ezerler ya. Burası trafik, İstanbul burası. Öldürürler bizi. Gözünü seveyim ya.
doğru söylüyorsun abi ya ben tamam.
Çık hadi abi. Çık başım belaya sokma benim ya.
Biraz geriye alabilir misiniz? Evet.
Allah!
Tamam abi aldılar. Tamam.
Sevalcığım, Sevalcığım. Şimdi biraz daha rahatsın değil mi canım?
Hı?
Nasıl bak içindeki duygu selini dışarı vurunca, babayla zavallı bir işsiz olduğun gerçeğini itiraf edince azıcık rahatladın değil mi canım?
Kadir Bey, siz de yüklenmeyin daha fazla kıza. Ne yapsın? İçinde yok zavallının.
Ya babacığım bir şey söylemeyecek misin?
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.